Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Buradaki Var oynuyoruz. Yalnız müzik. Müzik güzel değil mi? Lan yanında slime var. Neyse direkt single player. İngilizcem sıfır. O yüzden. Evet, bir adamımız oturuyor. Evinin yanında. Kalk. Evet, oyunu bize saldı. Jacuzzi'ye girelim ya. Dingang. Bu ne? Kankan tıkı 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 tıkı. Piu. Ya. Oy! Dik durdu. Neyse. Biz niye bununla yatıyoruz lan? Hadi bunu da dik durdurursam. Hadi be. Ya. Dik dur ya. Ya dik dur. Oğlum dik dursana. Yalnız sese bak. Boing. Lan kayboldu. Kayboldu. Neyse eve girelim. Allah kapı üzerime çarptı. Oy! Oy! Oğlum 6 tane TV man var. Yani şey. Evet, yatağımıza yatıyoruz. Uyuyacağım. 6 saat sonra. 6 saat niye uyuyorsun kardeşim? Evet, akşam olmuş. Ya ben burada bilgisayar oynamak istiyorum. Sledge. Ha, kapat ya. Sledge değil mi sen Sledge? Kapatamıyoruz mu şurayı? Işığı kapatalım, masraf.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? O mutfak güzel. O haberler izleyelim. Oğlum! Kim vuruyor kapıya? Ne oluyor lan? Lan kim vuruyor? Neyse evin kapısını kapat. Işığı da kapat. Kapat burayı da. Bura nere kardeşim? Dans etme yeri mi? Bura nere lan? Arabamız mı var? Yokmuş. Yokmuş. Kapısı yok mu buranın ya? Kapat abi. O araba. Bu benim yalnız. Ama arabam niye garajda duruyor? Oo! Ne alaka polis? Bir dakika, polis ne alaka lan? Ne yaptım ben? Ne yaptım oğlum? Oha! Oğlum ben ne yaptım? Niye geliyorsunuz? Eve gir eve. Aç aç. Sıkıştım. Arka bahçeden gireceğim. Arka bahçeden gireceğim. Allah kasma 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 kasma, Allah belanı versin, kasma. Koş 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 koş. Gir eve. Eve gir. Eve gir. Eve gir. Neredeler? Gir gir eve gir eve gir gir. Kapa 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 kapa. Oh. Lan what? What the hell? Çık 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 evden çık evden çık evden çık evden çık. Evden. Karakola düştük. What?
3 lira vermişiz zaten adama ya. Hadi bay bay. <laughs> Kaç kaç. Hadi lan. Hadi. Aa. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır abim? Ha? Hayırdır? Kafana yapıştırırım. Gel gel. Ver la paramı. Silah yok mu silah? Hey!
No.
O gözünü bir daha kırparsan seni tokat atarım. Bak oğlum.
Silly thing. Silly thing. Silly thing. Wait a minute.
Kırp bir daha hadi. Tamam. Kar topu atacağım lan. Gel buraya gel. Oh, yere yapışırsın böyle. Alalım paramızı. Uuu, koş koş. Abi bekle. Ver araba. Uçma zamanı. Lan. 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 Ezbillah. Arkadaşlar yeni ada buldum. Lan. Oğlum uzay mı bura? Denizde uzay mı var? Ya sinek bir yürü git bari. Oğlum denizde uzay ne alaka?
Merak ettim, bakacağım. Arabam gitti. Piu piu piu. Lan. What? İçindeki ben miyim? Sopayla o arabayı patlatmazsam ben bir şey bilmiyorum. Gel gel. Gel. Gel buraya. Sen akıllanmıyorsun he. Oğlum bekle lan. Hop, bir tane bomba atayım şöyle. Oh! Oh! Yana yana git. Çık çık çık. Çarptın mı? Oğlum oyun bir kasma be. İnternet. Bak. Aa, yürüyemiyoruz. Polis Bey havuzdur. Havuzdur Polis Bey. Polis Bey. Polis Bey ne oldu? Ben bir şey yapmadım Polis Bey. Siz çok salak birisiniz. Ben denizden mağara hapishanesine geldik. Ne alaka? Oğlum oyunu çökerttim. Hapishaneye bak. Oyunu çökerttim oğlum. Ne yapıyorsun lan? Oğlum az önce oyun çökerdi. Çöktü. Ne oluyor? Gelin arkadaşlar. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Kafana yapıştırdım. Ya sinek bir yürü git. Yap. Bana mı vurdun? Sen bana mı vurdun? Ulan paranı diye alırlar. Abi benim evim nerede? Sinek bak bir tane yapıştırırım ölürsün. Benim evim nerede? Ya home. Home. Ne oldu? Home.
Abi evim. Ya bir dur lan. Benim evim şurası mı? He yok, son bir şey. Oha. Evim nerede benim ya? Evim yok mu? Ev çalamıyor mu? Bugünkü işimiz arkadaşlar ev çalacağız. Yanlış duymadınız. Bir dakika ezan okunuyor. Yanlış duymadınız. Ev alacağız da. Oğlum bak gelmeyin, uykum var zaten. Helikopter çalabiliyor muyuz? Helikopter. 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 Helikopter yok galiba. Helikopter. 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 Oğlum ezan okunuyor, ne yap? O polismen araba. Peşimde polis yok, polis yok, polis yok. Peşimde polis yok, polis asla yok. Peşimde, peşimde asla polis. Arkadaşlar ben tekrardan uzaya gidiyorum. Fiu. Aa, olmadı, olmadı, Allah belanı versin. Olmadı. Olmadı, Allah belanı. Araba tamirat. Ha. Buradan çık. Çıkmazsan senin canını okurum. Canım B grubu. Arkadaşlar biz buradan çıkamayacağız. Uzaya da gitmek için 2 milyon saat lazım. Hatta o kadar hızlıyım ki suda gidiyorum. Bas bas. Oh! Oh, oh man. Oh. Ouch. Oğlum suyun üstünde gidiyorum. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorumlar yapmayı, ya bir şeyler yapın işte ya. Aman. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.